Salam, sabahınız xeyri olsun, aziz kardeşler, aziz Bak gördünüz, bak sürü satılır. Aziz kardeşler, sürü 600 baş heyvandır. Heyvan padret doğuşur. Bugün 20 yan, 21 yan var. 21 yan vardı. görsünüz Heyvan padriyat yerin üstündedir. Bak aziz kardeşler. 600 başlı heyvandır. görsünüz Heyvan böyle komda satılır, hisse hisse de satılır. Heyvan maşından barter olunur. mallan barket olunur. Yəni problem deyil. Nağd anla da endirimli qiymətlər də verilir. Görsünüz bunlar. Hardasa 400-lü bax belə birinci qarda xamışıq. Görsünüz əziz qardaşlar. İçində 25 dənə erkək var. Boşlar da bunlarda təmiz belə qanın özü də əziz qardaşlar. Heyvanı belə komla çəkirəm. Komla baxın, heçcə Hissə hissədə gələr deyirəm satılır. Komla satılır. Yəni super heyvanlardır, super. Görsünüz. 600 başlı arkadaşlar. kardeşler. Bakın. Heyvanım hardasa 300'e kadar bakacağım. Bak böyle birinci kardeş şey var. Bak böyle birinci kardeş Görsünüz. Görsünüz. Süper heyvanlar süper. Buna bakın aziz kardeşler, bakın. 600 başlı heyvandı. bakın. Düz, akra kadar bakın. görsünüz. Bax da heyvan da padriyat içək, şey, padriyat. Baxın növbə. Baxın.